Şimdi Ediz ve Zeynep Bastık Yatakta Kardiyo diye bir şarkı yapmış. Ben matematik öğretmeni olduğum için benim ortaokul ve lise öğrencilerimin 3 aşağı 5 yukarı dinlediği şarkıları biliyorum. Şimdi 3 tanesini seçtim. 5 saniye dinleteceğim. Sonra birkaç bir şey söyleyip videoyu kapatacağım. Bak şimdi.
En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var.
Ya bunları bilmeyen var mı ya? Var mı?
Kasın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le.
Ya sen milyonlarca gencin ahlak kavramını bozuyorsun, yıkıyorsun. Ve sonra zannediyor musun ki bunun bir vebali olmayacak? Bizim de bize yakışan da bu tarz durumlarda sessiz kalmamamız lazım. Hani diyoruz ya gençlik nereye gidiyor? Abi sen böyle şarkılar dinlersen ruhunda oluşabilecek tahribatı fark etmeden ölüp gideceksin. Ve sadece öldüğünde mevzuyu uyanacaksın. Bunlar ciddi konular bakın. Küçümsenecek şeyler değil. İnşallah derdim anlaşılmıştır ya. Vaktini ayıranlara da selam olsun. Eyvallah.